Şimdi biz zor kişilerin özelliklerini, biraz daha nasıl davrandıklarını zihnimizde oluşturmaya başladık. Ve bütün bunlarla beraber şöyle bir soru da var. Bugün ele almak istiyoruz mutlaka. Tamam ama bu kişilerle nasıl iletişim kuracağım? Benim annem babam böyle davranıyor, eşim böyle davranıyor. Ben bu kişilerle hayatımı nasıl sürdüreceğim? Artık anlaşmakta çok zorlanıyorum. Kendimi ifade edemiyorum. Siz de değinmiştiniz Kerem Bey, hiçbir şekilde anlaşıldığımı hissetmiyorum. O zaman tam bu noktada biz davranışlarımızı, iletişimimizi nasıl değiştirebiliriz?
Şöyle ki yani öncelikle tabii o davranışların, yani kiminle iletişim içerisindeysen, eşinle mi, ailenle mi ve sana nasıl davranıyorlar? O davranışların sana hissettirdiğini, öncelikle o duyguyu bulmak lazım. Eğer onların davranışları sana suçlu hissettiriyorsa, sana yetersiz hissettiriyorsa bu normaldir ama gereğinden fazla suçlu ve yetersiz hissettiriyorsa bu anormal. Öncelikle o duygulara bir odaklanmak lazım ve o suçlulukla nasıl baş edebilirsin? Onu bir teşhis etmek gerekiyor. Bu süreçte iletişim noktasında da eğer karşı taraf da gerçekten anlaşılmadığını hissediyorsan bununla ilgili bazı yöntemler var. Mesela bu tarz insanlara mümkün mertebe her şey senin suçun, sen yapmıyorsun diye böyle eleştirel yaklaşmamak gerekiyor. Daha çok onların yaptığı hareketlerin senin üzerinde etkisini aktarman gerekiyor. Mesela ya işte sen beni dinlemediğinde ben kendimi çok kötü hissediyorum. Bunu bana zarar vermek için yapmadığını biliyorum. Ama işte ben böyle çalışıyorum. Bu konuda bana yardım eder misin? Bu bir iletişim çeşidi. Yine parantez içinde şunu söyleyeyim ya, bu şekilde yaklaşmak zorunda değilsiniz gerçekten. Yani belki ömür boyu bunu bu şekilde çekmek zorunda da değilsiniz eğer bu çekmekse. Ama iletişimi devam ettirmek istiyorsanız sizin o noktada bazı şeyleri sanki az önceki bir ergen gibi düşünebilirsiniz. Bunu sanki her şey sizin suçunuzmuş da ondan böyle hareket ediyormuşsunuz gibi yapmanız gerekiyor. Başka türlü çünkü karşı tarafa ihtiyaçlarınızı iletmeyi mümkün değil. Ya da o iletişim noktasında karşı tarafı gerçekten bir çocuk gibi düşününüz. Ama o çocuğu yetiştirecek kişi siz değilsiniz. Sadece isteklerinizi aktarması gereken kişi sizsiniz. Çünkü bazen böyle şeyler, hocam ben o kadar emek verdim ilişkime. O kadar eğittim, birçok şey öğrettim.
İşte telefonda ben ona ne kadar özlediğimi söylediğimde bana karşılık vermezdi. Ondan sonra böyle suratıma bakardı bir şey hediye aldığımda falan. Bak şimdi işte o da bana hediye almaya başladı. Bana sevdiğini söylemeye başladı ama şimdi ilişkimiz bitti ya da bir başkasına gitti. Hocam şimdi benim bu çektiğim doğru mu? Makul mü? Hak ediyor muyum ben bunu? Ama işte orada bir öğretim durumu söz konusu var. Bunların hepsini siz öğretmek zorunda hissediyorsanız, ya işte orada bir ebeveynlik ya da bir öğretici, bir öğretmen gibi hareket ediyorsunuz. İlişkinin buna ihtiyacı yok. Burada ilişkinin ihtiyacı olan şey tamamen karşı tarafa kendini aktarmak. Bu tarz bir şey. Onun böyle bir büyüklenici tavrı vardır. Ya işte bak hani sorun sende değil bende. Hani sen zaten doğrusunu yapıyorsun da hani ben etkileniyorum. İşte hani sen bunu yaparken zaten bana zarar vermeyeceğini biliyorum ama ben zarar görüyorum şeklinde böyle aktararak iletmek daha böyle karşı tarafın duymasını sağlayacak, karşı tarafa harekete geçirecek hamlelerdir.
Hı hı. Tuğba Hanım, siz neler eklersiniz?
Burada aslında <clears throat> evdeki zor karaktere ya da zor kişiye göre aslında savunmalar da biraz değişebilir. Çünkü zaten zor kişiliklerin kendine has savunma mekanizmaları oluyor. Onların uyguladıkları ve maruz bırakılan savunma mekanizmaları oluyor. Dolayısıyla bu tür savunma mekanizmaları karşı bir ya sınır çizilmesi gerekiyor, ya bazen yok sayması gerekiyor, bazen görmezden gelmesi gerekiyor, bazen de bunun üzerine gidebilmesi gerekiyor. Ama nasıl? Şimdi evdeki aynı zamanda profilden profile değişen bir şeyi söylüyoruz. Eğer evde çok büyüklenmeci, bazen kızan, bağıran, zorba bir insan var ise diğer insanların, ailedeki diğer fertlerin kurban rolünde ya da mağdur rolünde olma ihtimali çok yüksek.
Ne demek, nasıl oluyor kurban rolü?
Yani istiyor ki benim dediğim geçsin, benim düdüğüm ötsün, benim kararlarım uygulansın, ben söylüyorsam doğrudur, ben ne diyorsam odur, benim lafımın üstüne söz olmaz, en doğruyu ben bilirim gibi eğer evde bir karakter, bir ebeveyn, bir kişi var ise ya da ebeveynlerden bir tanesi, bu duruma karşı bir sınır çizilme ihtiyacı var. Ve eğer ki çocuk diyelim, çocuk böyle bir annede ya da böyle bir babada büyüdüyse ve günün birinde sonuçta o da bir kurban ya da mağdur olarak hayatında birçok şeyin kendini suçlu hissettirilen, eksik hissettirilen, yetersiz hissettirilen, bütün çaresiz duyguları çocuğa boca edilen çocuk bir gün büyüyecek. Ve bir gün bunları fark ettiğinde yaralı bir şekilde bir yerlere başvurduğunda, terapiye başvurduğunda, terapiye geldiğinde aslında dikkat, orada çalışması gereken şu: o benim hatam değil, bu benim sorumluluğum değil ve ben bu sınırı çizebilirim. Çünkü bu sınırı çizdikçe, bu sınırı belirledikçe aslında kendiliğinin, o çekirdeğinin ne kadar kıymetli olduğunu ve bunu yaptığı korkunun üzerine gittiğini ve bu korkunun üzerine karşı tarafın buna saygı duymak zorunda kaldığını görüyor kişi genel.
Hı hı.
Peki bu nasıl oluyor? Birincisi, Burada sağlıklı bir üslupla konuşabilmek bizim için çok önemli. Çünkü zor kişiliklerde zaten duygu regülasyonu olamıyor. Duygu regülasyonu olmadığında duyguların çıkışı da yanlış bir dilde oluyor. Dolayısıyla bu çocuk sağlıklı bir ilişkiyi bilmediği için bildiği mutsuzlukta kalmayı biliyor.
Hı.
Düşünsenize, dökme suyla bir nehir, bir deniz oluşturulur mu? Dökme suyla dönmüyor.
Taşıma suyla değirmen dönmez. Evet.
Taşıma suyla değirmen dönmediği için bu çocuk da bunu bilemediği için nasıl olacağını bilmiyor. Dolayısıyla kendi regülasyonu da yapmaya ihtiyacı var. Kendi duygularını da düzenlemeye ihtiyacı var. Ben öfkelendiğimde bunu sağlıklı bir şekilde duygularımı ifade edebilmeliyim. Gerçekten korktuğumda bu korkumu yaşayabilmeliyim. Eğer ortada bir sınır çizmesi gerekiyorsa saygınlığımı korumak için bunu yapmalıyım. Çünkü buradaki bir ayrımı yapabilmemiz gerekiyor. Şimdi sağlıklı kişilerde narsistik özellikler hiç yok mu? Var. Ya da işte ayrışmama ilgili ya da bağlantıda kalmayla, bağlı kalmayla özellikler yok mu? Var. Zaten bunların dengede gitmesi sağlıklı. Çünkü sağlıklı bir narsistik tavır, sağlıklı diyorum tırnak içerisinde, bizim saygınlığımızı korumaya çalışıyor.
Hı hı.
Sınır çizmemize yardımcı oluyor. Yerine geldiğinde ben diyerek kendi haklarını korumasına da yardımcı oluyor.
Tabii.
Bu yeter ki büyüklenmeci ya da sınırı aşan bir noktada olmasın. Şimdi çocuk bunu bilmediğinde bunu sağlıklı bir şekilde duygu regülasyonu yapıp ifade etmeye de ihtiyacı var. Şimdi annem böyle, babam böyle, ne yapacağım?
Hı hı.
Yas tutmakla başlayabilir. Çünkü o insanı değiştiremiyorsun.
Hı.
O insan aynı insan. Değişmiyor. Ne yapacaksın? Yasını tutabilirsin. Yasını tutmakla, kabul etmekle başlayabilirsin.
Yani sağlıklı bir ebeveyn tutumu görmemenin yasını mı tutacak?
Kesinlikle. Yani bir annesi var diyelim. Başarılı olduğunda yücelten, herhangi bir problem yaşadığında yerin dibine sokan, aşağılayan bir ebeveyn profili düşünelim. Bütün başarısızlıkları ona boca eden bir profil düşünelim. Şimdi böyle bir profilde bu çocuk büyüdüğünde sınır çizmeye ihtiyacı, kendini çok kötü hissediyor, çaresiz hissediyor. Ne yapması lazım? Bu zamana kadar ona yardım ihtiyacı olduğunda yardım eli uzatan bir ebeveyn olamamış. Duygusunu regülasyon eden bir ebeveyn olamamış. Senin yanındayım oğlum, senin yanındayım kızım, hatanla, sevabınla, kusurlarınla her daim senin destekçim diyen bir ebeveyn olmadığı için çocuğun bu yetişkin büyüdüğünde bu yası tutmaya ihtiyacı var öncelikle ve bu durumu kabul etmeye ihtiyacı var. Ve ben böyle gelen danışanlara bunu gerçekten söylüyorum ve şu bir gerçek, yani bunu değiştiremeyiz. Sen bir yolculuğa çıkıyorsun, bu senin değişim dönüşüm hikayen. Ama annen değişmeyecek, baban değişmeyecek. Arkaya dönüp baktığında o insanların hiçbir zaman değişmediğini göreceksin.
Ama sen yoluna devam etmek zorundasın. Bu kendin için yapabileceğin bir şey. Kendisinin saygınlığı, kendi çekirdeği, kendi kendiliği, sahte bir kendilikten çıkıp gerçek bir kimlik, gerçek bir kendilik inşa edebilmek için buna ihtiyacı var. Ve bu yas tutarak ve bunun üzerine kendi sağlıklı gelişimini, kimliğini oluşturarak, kendi çizgilerini, kendi doğrularını, kendi sınırlarını belirleyerek oluşturabilecek ve mümkünatı da olan bir şey aynı zamanda.
Hı hı.